Merhaba sayın izleyiciler. Bugün sizlere eğitimini daha yeni tamamladığım, meslek hayatımın daha erken yıllarında eğitimini almamın daha uygun olacağını düşündüğüm bir tedavi yönteminden bahsedeceğim. Öncelikli olarak iyi yıllar diliyorum hepinize. Yeni yılın hepimiz için mutluluk ve sağlık ve başarı dolu olmasını diliyorum. Bugün size ozon tedavisinden bahsedeceğim. Bu bahsedeceğim ozon tedavisinin hani e, beyin ve sinir cerrahisindeki yeri dışında e, hangi hastalıkları tedavi edebildiği ve hangi bölümlerce e, kullanılacağı hakkında da genel bilgiler vereceğim. Ozon, öncelikli olarak ozonu tarif edeyim. Ozon üç oksijen atomundan oluşan bir molekül, yani O üç. Oda sıcaklığında renksiz, o, karakteristik bir kendisine ait bir kokusu var ozonun. Gaz halinde bulunmakta, yani yirmi beş derecede. Ee, bu ozonu kokusundan çok e, iyi anlıyoruz. Fırtınalı havalardan sonra yüksek yerlerde ve e, deniz kıyısında bu şimşek e, çakmalarından sonra e, bu ozonu kokusunu alabiliyoruz. İlk defa Alman kimyacı Christian Friedrich Schönbein tarafından keşfedildi bu ozon. Şimdi ozon tedavisi nedir? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Medikal ozon tedavisi daima saf ozon ve oksijenin karışımı şeklinde kullanılmakta. Yani e, ozonu üretmek için kullandığımız ozon jeneratörleri yüzde doksan beş ila doksan dokuz nokta beş aralığı aralığında e, ozon ve oksijen karışımı üretebilen makineler. Ozon tedavisi e, özel malzemelerle yapılmakta. Çünkü e, ozon e, çok oksidan bir madde. Hatta e, bilinen üçüncü sıradaki oksidan bir madde. Floren ve e, persülfattan sonra. E, ozon tedavisi uygulanacak hasta e, bu konuda deneyimli doktorlar tarafından tedavi görmeli.
Onun dışında ozon tedavisi haftada iki defa olmak üzere on ila on beş seans aralığında yapılmakta. Tabii bu bahsettiğim ozon tedavisi sistemik olarak uygulanan ozon tedavisinden bahsediyorum. Onun dışında e, topikal ve lokal olarak e, enjeksiyon şeklinde uygulanan e, ozon tedavileri de bulunmakta. Ozon e, şey e, kurallarına uygulanarak tedavisi yapılırsa e, çok etkin ve faydalı bir tedavi modalitesi. E, Sağlık Bakanlığı'nın yeni e, getirdiği kurallara göre e, işte geleneksel tamamlayıcı e, tıp başlıkları arasına girdi ozon tedavisi. Tedavi başarısı uygulanan duruma, hastalığın ve hastanın genel sağlık durumuna bağlı e, olarak değişmekte. Tabii bu ozon tedavisinin işte e, deneyimlere göre e, dozları önemli. E, doktorlar dozlarını deneyimlerine göre ayarlamaktalar. Tabii ki standartları bulunmakta bu tedavi dozlarının. Şimdi e, ozon tedavisini e, hangi e, modalitelerde uyguluyoruz, hangi hastalıklarda uyguluyoruz? Birazcık ondan bahsetmek istiyorum. Tıbbi ozon e, bakteri, mantar ve virüsleri e, öldürücü ve durdurucu özelliğe sahip. Ayrıca enfekte yaraların e, temizleme, temizlenmesinde kullanılmakta. E, işte I V e, sistemik olarak, yani kan yoluyla verildiği zaman, tabii ki bu direkt e, vücuda gaz olarak verilmiyor. E, kan belli oranlarda ozon ile karıştırılarak tekrar e, hastaya transfüze ediliyor. E, vücudun e, immün sistemini modüle etmekte, yani düzenlemekte. Antioksidan sistemini, yani bağışıklık sistemini aktive etmekte. E, kan şekeri seviyelerini düzeltmekte. E, vücuttaki e, oksijen eğrisini sağa kaydıraraktan, yani oksijenin e, daha etkili olarak e, vücuda yayılmasını ve seviyelerinin artmasını sağlamakta. E, oksijene, ok, vücuttaki dokulara kanın oksijeni e, ulaştırma kapasitesini arttırmakta.
E, ve vücuda direnç kazandırmakta bu ozon sistemik olarak verildiği zaman. Bunun dışında bir işte e, biraz önce bahsettiğim gibi e, lokal ve e, enjeksiyon şeklinde de uygulanmakta. Şimdi hangi hastalıklarda faydalı oluyor? Enfekte olmuş, e, iyileşmeyen yaralarda, açık yaralarda, dolaşım bozukluklarında, diabetes mellitus'ta, geriatride yani yaşlılıkta, e, eklem hastalıkları ve romatizmal durumlarda, artritlerde, çeşitli kanser türlerinde vücudu destekleyici olarak kullanılabilmekte. Alerji ve astımlı hastaların tedavisine ek olarak verildiği zaman vücudun direncini arttırıyor. Çeşitli nörolojik hastalıklarda hastalıkların tabii ki tedavisini faydalı olmuyor ama vücudun direncini arttırarak hastalığın ilerlemesini yavaşlatabiliyor. Anti-aging'de ve çeşitli cilt hastalıklarında bu ozon tedavisi uygulanabiliyor. Şimdi burada bilinmesi gereken en önemli şey ozonun hastalıkları birebir tedavi etmediği. Ozon sadece normal tedaviye ek destek olarak verildiği zaman vücutta faydalı olmakta. Şimdi ozonu hangi yöntemlerle uygulayabiliyoruz vücuda? Birinci yöntemimiz majör otohemoterapi dediğimiz, hastadan elli ile yüz mililitre kan alıp onu ozonla karıştıraraktan tekrar vücuda transfüze ettiğimiz metot. Diğer metodumuz miner otohemoterapi. Bu da hastadan aldığımız bir beş cc kanı ozonla karıştıraraktan e, hastaya intramusküler olarak kalçadan ya da omuzdan e, enjeksiyonu yaptığımız bir tedavi modalitesi. E, bunu da e, işte alerjik hastalıklarda, e, viral hastalıklarda e, grip aşısı gibi, yani hani e, hastalıklara direnci sağlamak için aşı olarak veya işte e, kanser hastalarında immüniteyi desteklemek amaçlı kullanabiliyoruz. Ama e, alerjik hastalıkların tedavisinde çok etkili bu metot. Onun dışında e, kas içi fibromiyajide veyahut da kas ağrılarında, fibrozitlerde tedavi etmek için lokal olarak enjekte edebiliyoruz. İntramusküler veya subkutan dokuya. Ee, sayın işte ortopedi ve fizik tedavi hocalarımızın çok uyguladığı, proloterapide uygulanan e- eklem içi enjeksiyonlarda kullanılıyor. Burada da çok etkili. Ee, eklemlerin e, dejenerasyonunu yani yıpranmasını engellediği gösterilmiş. Onun dışında yine diğer bir e, majör otohemoterapi gibi, yani en sık uygulanan metodun e, diğer bir sistemik metot rektal insuflasyon metodu. Bu da bir sistemik metot.
Onun dışında lokal olarak torbalama metoduyla işte açık yaralarda kullanabiliyoruz. Veyahut da ozonlanmış su, yağ gibi ya da pomat gibi çeşitli e, maddeleri e, deri ya da yara üzerine e, sürerekten tedaviyi tamamlayabiliyoruz. Evet sayın dinleyiciler ve izleyiciler, bugün de yayınımızın sonuna geldik. Bugün ozon hakkında bir genel bilgilendirme yapmak istedim. Ozon tedavisi hakkında. Kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı lütfen unutmayın. Ee, yeni yılınızı tekrar kutluyorum. Her şeyin güzel olmasını diliyorum. Sağlıkla kalın, mutlu kalın.